Arkadaşlar, bugün ne yaptığımı bilmiyorum. Part 1. Şimdi bunu böyle bir kabın içine su dolduruyoruz kapağı. Peçeteyi koyuyoruz. Şimdi bu ıslandı ya. Kenarlarını koparıyoruz. Tamam, kopar kopar kopar. Tamam. 3 tane demiştik. İkisini koyuyoruz. Şimdi diğerini alalım. Tamam, bunu da koyalım. Arkasından çekiyorum. Çektim. Şimdi bunu buzdolabına koyacağım. Tamam baba, bir dakika. Şimdi aldım, götürüyorum. Çok sulu olmasın. Hayır, döküyordu. Tamam. Buzu da üstüne koyuyoruz. Yani üstüne de şöyle. Ve bunu yok lan. Şunu şöyle koyalım. Part 2'de görüşürüz. 3 gün falan bekleyecek bu ya da 2 gün. Ya da 1 gün. Hadi görüşürüz.